yirmi yılı aşkın süredir lojistik sektöründe gösterdiği başarılarla tanınan bir firma, en küçük yükten en büyük yüklere kadar tüm lojistik süreçlerinde hizmet veren bir firma. Yılların deneyimiyle sektördeki sağlam duruşu onların en büyük özelliği. Köseoğlu Lojistik. iki bin yirmi dört yılı en başarılı lojistik firması ödülünü almaya hak kazanan Köseoğlu Lojistik değerli yöneticisi Köksal Köseoğlu'nu alkışlarınızla ödülünü almak üzere sahneye davet ediyorum.
Hoş geldiniz. Tebrik ederiz efendim.
Buyurun.
E, gazete bu Gündem Buca ve e, tüm Haziran'a çok teşekkür ediyorum. Bu firmamızı bu ödüle layık gördükleri için. Şimdi lojistik deyince lojistik nedir acaba diyorlar hep. Veya nakliye işi yapıyoruz deyince evden eve mi yapıyorsunuz diyorlar. Lojistik arkadaşlar bir şeyin, bir ürünün veya bir mamulün bir yerden bir yere eğitilmesi ve bunları tüm kapsayan süreçler, satın alma, pazarlama ve depolama gibi faaliyetler de bunun içine giriyor. Biz de bu işleri yapıyoruz. Ve bizlerin arkasında çok büyük ekipler var. Neredeyse milyonlar var. Bu ödülü yedi yirmi dört çalışarak sizleri bir iğneden dahi eksiz bırakan tüm meslektaşlarım adına alıyorum. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun efendim. Çok teşekkür ediyoruz.